Merhaba arkadaşlar, bugün size bazı çalımları öğreteceğim. Hadi başlayalım. Böyle gökkuşağı filan. İlk önce en kolayından başlayalım. Şöyle. Birincisi, ikincisi. Bu çalımı Ronaldo da yapıyordu. Bunu bilmeyen de ne bileyim futbolu bıraksın artık. Hop hop. Bunu herkes biliyor zaten. İkinci olarak gökkuşağı çalımı. Araya alıyorsunuz. Bu ayağınıza, yani sağlaksanız solaksanız bilmem ama ben sağlak olduğum için sağ ayağınızla topu yükseltiyorsunuz. Sonra hızlı bir şekilde bakın böyle yapınca top kaçıyor yani. Top kaçıyor yani. Hızlıca böyle yapmanız gerekiyor. Neymar stilinde de öğreteceğim size. Neymar stili de var. Neymar'ın yaptığı yani. Şöyle hadi bakayım. Arkadaşlar ben pek yapamadığım için Neymar'ın stilinden çok seviyorum ben. Neymar stilinde böyle hiç böyle bir ayağını arkaya falan getirmiyorsun. Düz zıplıyorsun, sonra tek ayağını yukarı kaldırıyorsun. Ben pek yapamadığım için. İkincisi, bunu kendimiz ürettik bunu. Bakın şimdi gidiyorsun ya, adam geldi karşına. Giderken bir adamını topun tam yanına atıyorsun. Bir adım attığında hop bu. Bunu futbolcular da kullanıyor olabilir. Bilmiyoruz ama biz kendimizin yaptığını sanıyoruz. Bakın bir arkadan geleyim yoksa yapamam. Arkadaşlar bunu topa da ederek yapabilirsiniz. Mesela arkaya gideceksiniz. Bir de Mudryk çalım var. Bunu kendimiz ürettik gerçekten. Mesela bir tane adam geliyor karşınıza, siz bekliyorsunuz. Topun biraz ortasının birazcık gerisinden ayağınızı bastırıyorsunuz. Bu halı sahada pek olmayabilir ama halı sahada topla olur. Böyle sert topla. Ama evde bunlarla yapıyoruz. Bakın mesela. Gördünüz mü? Geri geliyor başka yerden. Buna Mudryk çalımı deniyor bizim grupta. Agalar grubu bu arada. Benim ismimi oradan aldım zaten. Logomu beğenenlerin bir tane beğenisini aldım bu videoda. Bu video en az 5 like olsun lütfen ya. En fazla like alan videom 2 ya. 2 like. Lütfen arkadaşlar. İkinci olarak benim yapamadığım Vinicius'un FIFA'da yaptığı hareket. Biliyorsunuz o hareketi. Bakın şimdi. Yükseltiyoruz. Sonra topuğumuzla atıyoruz. Diğer taraftan çıkıp geliyor. Şöyle göstereyim. Yapabilirsem tabi. Bak.
İşte bu çalımın adını da bilmiyorum. Böyle havadan geri geliyor. Böyle de uçan voley falan vurabilirsiniz. Asist olarak. Başka ne olabilir? Arkadaşlar şöyle bir çalım var. Bunu pas olarak da kullanabiliyorsunuz. Mesela bir adam geliyor, siz çok iyi dribling yapıyorsunuz. Driblinginizi bozmadan aşırtarak adamı aşıyorsunuz mesela. Siz diğer tarafına aşırtıyorsunuz. Siz diğer taraftan gidiyorsunuz. Diğer taraftan da aşırtıyorsunuz. Mesela şöyle şuradan aşırttım, buradan gidiyorsun. Samet Koca Nevzat Öztürk'e döndük. <laughs> Nevzat abime buradan selamlar. En sevdiğim YouTube futbol kanallarından biri. En sevdiğim direkt. Birinci olarak. Evet, videomuz burada bitmiştir. 4 dakikalık kısa bir video oldu. Bunun daha uzunları tabii ki gelecek, böyle şut videoları falan. Görüşürüz. İnşallah çok beğeni alır.